Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi biz canlı yayındayız. C N N Türk'te.
Tamam, evet. Evet, tamam.
<laughs> Şimdi biz İsrail, İran arasındaki gerilimi konuşuyoruz.
Tamam, anladım.
Ama şu çok merak ediliyor. Şimdi İran'ın atmış olduğu füzeler işte İsrail'e tam düşmedi. İşte patlamadı. İsrail diyor ki biz hepsini zaten imha ettik.
Evet.
Siz bu böyle çıkan yorumlara, haberlere ne diyorsunuz? İran'ın yapmış olduğu bu saldırıyı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence ikisi de birbirine zaten boş füze atıyor. Yani boş konuşma. Ben öyle anlıyorum.
Hmm.
Yani e bizim var, e bizim de var. Öyle gibi duruyor. Yani boş laf. O kadar.
Öyle mi?
Ben öyle düşünüyorum.
İran'ın yapmış olduğu saldırıyı mesela siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önceden planlanmış gibi geliyor bana.
Önceden haber vermesine mi mesela?
Ha, tamam işte ben size saldırsam on saat önce söyler miyim?
Ha.
Söylemem.
Ay, bir ilk defa farklı bir ses duyuyorum şu an. <laughs> Gerçekten. Burada da bana gülüyorlar. İlk defa farklı bir ses duyuyorum. Evet, mesela duymak istiyorum farklı bir ses. Gerçekten. Dünden beri kimle konuşsam. Yani eleştirenler var.
Ben de tam şey diyecektim ya, İran kamuoyu dejin dağlık mı diye.
İran niye böyle davulla zurnayla duyurdu diyorlar mesela. Siz ne düşünüyorsunuz?
İşte yani
Yanlış mı yapıldı?
yanlış değil de e, boş tapancanın sesi çok olur derler ya. Bir de bizde bir ata baba sözü var. E, nasıl diyeyim? Yağmayan bulut çok ses çıkarır. Öyle bir şey.
Bunu kim için söylüyorsunuz?
İkisi için de. Ya aynı onlar bence aynı yani birbirine bakın e, çok benzer bir şeyler. Benzer bir siyaset bu ikisinde. Ben öyle düşünüyorum.
Hmm.
Tabii ki öyle olmayabilir.
Hmm. Kutlamalar oldu o saldırının yaşandığı akşam. İran'ın İsrail'e misillemesinden.
Yani bir cam bile kırılmadı.
Niye insanlar neyi kutladı?
Aa işte bir cam bile kırılmadı. Tabii ki kırılmasın. Savaş güzel bir şey değil. Biz öyle düşünüyoruz.
Hı hı.
Her yerde insanlar hakları için savaşabilir. Tabii de ama bizim İsrail'de bir hakkımız yok. Onların da burada bir hakkı yok. Zaten millet din başka, dil başka, her şey başka. Onlar kendi milletleri için yani koruyabilirler. Biz de kendi milletimizi, vatanımızı. İşte vatan dediğimiz biz yani Tebriz'i korumak isteriz.
Hmm. Bir sal hmm, burada burada Türkler çok fazla tabii.
Bu kadar ben de.
O yüzden tabii. Peki şunu sorma.
Fazla derken Tebriz Türk.
Herkes Türk Tebriz'de, evet elbette.